Amerikan uçaklarından sonra Suud uçakları da İncirliğe indi. Mesele gerçekten de DAEŞ mi? DAEŞ'te bir sebep olabilir ama asıl mesele aslında Suriye'de bir kaos meydana getirmek ve büyük ihtimalle Suriye'yi bölmek. Ve Suriye öyle bir duruma gelmiş oldu ki bütün devletlerin uçaklarının cirit attığı bir devlet oldu gitti. Bütün devletlerin askerleri orada, uçakları orada. Suriye diye bir şey kalmadı. Devlet otoritesi diye bir şey kalmadı. İzlenen yanlış politikalar yalnız Beşşar'ın zalimliği değil. Onun zaten zalimliğini konuşmaya bile gerek yok. Babası da öyleydi, kendisi de ondan beter çıktı. Ama sadece onun zalimliği değil, İran'ın da Türkiye'nin de izlediği yanlış politikalar meseleyi bu noktaya getirdi. Şimdi artık Amerika'da müdahale ediyor, Rusya'da ediyor, Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de, İsrail'de. Hepsi müdahale ediyor. Suudi Arabistan ömrü hayatında savaşmamış, iki tane mermi sıkmamış. Suudi Arabistan bile oradan kalktı geldi, ben de varım artık diyor. Herkes adeta pastadan bir pay almaya geliyor. Suriye bu duruma getirilmemeliydi. Türkiye, Suriye, İran ve Irak bu meseleyi kendi aralarında halletmeliydiler. Amerika'ya iş bırakmamalıydılar, bahane bırakmamalıydılar.